Olacak artık.
Halka ağaç poşetler içine fidan dağıt.
Orman haftası içerisindeyiz. Şanlıurfa'mız kurak bir mevsim kuşağında bulunuyor. Bizler de Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak hep anlayışımız yeşil bir Şanlıurfa'ya ulaşabilme hedefidir. Kurumumuz tarafından yapılan çalışmalar neticesinde yine Orman Bölge Müdürlüğümüzde irtibatlı bir noktada yeni ağaçlandırma alanları belirlemek, yine şehir ormanı statüsünde olabilecek alanları bizlerin iki kurumun ortak e, hareketiyle bunların ağaçlandırılması, daha sonra bakımıdır. Bunları bu ağaçlara e, her türlü bakımı da kurumumuz tarafından gerçekleştirilecek. Böyle bir protokol gerçekleştirildi. Amaç Şanlıurfa'mızı yeşil kılmak, Şanlıurfa'yı yeşili, Şanlıurfa'da yaşayan bir milyon sekiz yüz doksan iki bin insana sevdirmektir. İnşallah inanıyorum ki bu protokol çerçevesinde çok güçlü orman alanlarının oluşacağını, ağaçlandırma alanlarının oluşacağını, Şanlıurfa'nın yeni e, kent ormanlarına, şehir ormanlarına kavuşacağına inanıyorum. Ben tekrar Orman Haftası'nı kutluyorum. İnancımız şudur ki, yani yarın kıyamet kopsa dahi bugün elinizdeki ağacı dikiniz. Bu e, inançla hareket ediyoruz, bu felsefeyle hareket ediyoruz. Ee, İnşallah Şanlıurfa yemyeşil bir Şanlıurfa'ya doğru Allah'ın izniyle gidecektir. Çalışkan bir e, şekilde bu işin gereğini yerine getireceğiz diyorum.
Milli Ağaçlandırma Seferberliği kapsamında biz daha önce sadece kendi orman alanımızı yaparken bundan sonra kamu kurumlarında da bu tip ağaçlandırma yapmaktayız. Bu çerçevede de bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize bir protokol düzenledik. Bu protokolün kapsamı beş yıllık olacak ve beş yıl içinde Şanlıurfa ilimizde ve ilçelerimizde yapılacak olan ağaçlandırma alanlarının tespitini yapacağız ve bu tespiti sonucunda bu alanların ağaçlandırmasını üstlenmiş oluruz. Ağaçlandırma yapıldıktan sonra diğer bakım ve çalışmalarında belediyemiz tarafından yapılacak ve bu şekilde Şanlıurfa ilimize daha çok yeşil alan kazandırmış olacağız. İnşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.
Aramızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Şöyle protokolümüzü yaptık. Ana merkez binamızın önündeyiz. Burada ağaç dağıtım töreni sebebiyle buradayız. Daha sonra ağaçlandırma alanlarına geçeceğiz ve birlikte ağaçlan, ağaçlandırmayı gerçekleştireceğiz. Ben bu projede emeği geçen her iki kurum çalışanlarını, mühendislerimizi, Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımızı ve Orman Bölge Müdürlüğümüzü kutluyorum, tebrik ediyorum. Ağaç dikimine, ağaç sevgisine, Şanlıurfa'nın yeşillendirilmesine katkıda bulunan herkesi tebrik ediyorum. Buradan saygılar sunuyorum.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız aramızda.
Olmaz bu iş. Hayat güzelleşmez. Şanlıurfa güzelleşir. Gel bak. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığımız Orman Bölge Müdürlüğümüzde yapmış olduğu protokol çerçevesinde Şanlıurfa ili sınırlarının tamamında yeni ağaçlandırma alanlarını tespit etmek, belirlemek, bu ağaçlandırma alanlarını hazırlamak ve ağaçlandırma noktasında bir işbirliğine girmiş durumdalar. Ben inanıyorum ki samimiyetle şehir sevgisini, doğa sevgisini, tabiat sevgisini, ağaç ve yeşil sevgiyi inşallah el birliğiyle çocuklarımızın da beynine, gençlerimizin de hafızasına ve en önemlisi olan tüm nüfus için bir yaşam alanı olacak, nefes alabilecek, teneffüs edebilecek, oksijeni bol bir, bir doğayı gelecek nesillere bir miras olarak, bir emanet olarak bırakmayı planlıyoruz. Yine Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığımız çok büyük park projelerini gerçekleştiriyor. Bu yıl yüz altmış üç bin ağacının dikimini gerçekleştirdi. Bunun yanında peyzaj anlamında Peygamberler şehrindeyiz. Kadim bir şehrimiz Şanlıurfa. Burada altmış üç bin gül dikimini gerçekleştirdik. Her yıl bu rakamlar artacak. bir milyon altı yüz seksen bir bin metrekarelik Gap Vadisi projesi birinci etabını başlattık. İkinci etabı ihale aşamasında, üçüncü etabı proje aşamasında. Şanlıurfa'mıza yeni yeşil alanlar, yeni yaşam merkezleri kazandırmayı hedefliyoruz. Titizlikle bu projenin yürütülmesinde belediye başkanları olarak hepimiz hassasiyetle olaya eğileceğimizi ve bunu gönülden, yürekten yapacağımızı burada belirtmek istiyorum.
Yeni alanların tahsis edilmesindeki Büyükşehir Belediye Başkanımızın hassasiyetine çok teşekkür ediyorum. Diğer belediye başkanlarımız, alt belediye başkanlarımız ve kamu kuruluşlarımız da muhakkak bu yolda ilerleyecektir. Daha yeşil, yemyeşil bir Urfa için hep beraber çalışacağımıza inanıyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Arkadaşlar bir sıkıştırın, pardon.
Sayın Valim, sıkıştıracağız. Dur, dur, sıkış, önce bir sıkıştıralım.
Evet.
Gel buradan gel.
Bak Yiğit'in adını yazalım.